Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarımızın I P ve M A C adreslerini nasıl öğrenebileceğimizi sizlere göstermek istiyorum. E, zaman zaman bu bilgilere ihtiyaç duyabilmekteyiz. Ancak öncesinde e, I P ve M A C adreslerinin ne olduğu, ne işe yaradığı ile ilgili sizlere kısacık bir bilgi vermek istiyorum. I P arkadaşlar İngilizce'deki İnternet Protokolün kısaltılması. E, bu e, I P adresleri arkadaşlar bilgisayar ve diğer e, dijital iletişim araçlarının e, birbirleriyle e, bağlantı kurmasını, bilgi alışverişinde bulunmasını sağlayan bir nevi dijital e, adres arkadaşlar. Şuradaki gibi altı rakamdan oluşuyor ve aralarında nokta bulunmakta. otuz iki bitlik bir e, rakam bu. E, diğer taraftan M A C adresi ise arkadaşlar İngilizce'deki yine Media Access Control, yani e, ortam erişim yönetimi demek bu. E, bu da arkadaşlar şu şekilde e, üretici firma tarafından her bir cihaz için e, özgün olarak üretilen bir e, rakam ve harflerden oluşan e, bir dijital adres bu da aynı şekilde. Bazı e, cihazlarda şu şekilde de e, yazılabilmekte. Yani kimisinde aralarında tire işareti bulunmakta, kimisinde ise iki nokta üst üste. E, M A C adresi ne işe yarar derseniz arkadaşlar, M A C adresi de genellikle ağ üzerindeki bir bilgisayar veya herhangi diğer bir dijital e, cihaza belirlediğiniz e, M A C adresine sahip e, cihazların veya bilgisayarların bağlanmasına izin vermek veya belirlediğiniz e, bu M A C adreslerin e, engellenmesini sağlamaya yarıyor. E, örneğin modem gibi. Bu kısa bilgiyi verdikten sonra arkadaşlar sizlere bilgisayarımızdaki I P ve M A C adreslerini öğrenmenin iki yöntemini göstermek istiyorum. Birinci yöntemimize geçmek istiyorum. Bu arada ben işletim sistemi olarak Windows on kullanıyorum arkadaşlar. Ekranımızın sağ alt köşesinde saatin ve tarihin bulunduğu yerin sol tarafında bakın arkadaşlar, şurada internet bağlantısı görüyorsunuz simgesini. Eğer Ethernet kullanıyorsanız bunun gibi bir işaret göreceksiniz.
E, şayet e, Wi-Fi kullanacaksanız da hemen Wi-Fi göstermek istiyorum. İkisine de bağlı benimki. Çıkartıyorum Ethernet kablosunu. Bakın buradaki gibi bir Wi-Fi simgesi gösterecektir. E, göreceksiniz arkadaşlar. Buraya sağ tıklayıp arkadaşlar açılan menüden Ağ ve internet ayarları öğesini açın seçeneğini tıklatıyoruz. Ve e, açılan pencereden arkadaşlar aşağı doğru kaydırıyoruz. Ağ ve paylaşım merkezini bulup burayı tıklatıyoruz arkadaşlar. Evet, yine yeni bir pencere daha açıldı. Bakın buraya gördüğünüz gibi e, burada Wi-Fi kullanıyorsanız burada internet hemen altında Wi-Fi gözükecektir. Wi-Fi'nizin ismi. E, Ethernet kullanıyorsanız Ethernet gözükecektir. Bakın şimdi tekrardan Ethernet kablosunu takıyorum. Evet, bakın ikisi birden gözüktü arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız e, onu şey yapıyorsunuz. Örneğin e, ben Ethernet'i e, tıklatıyorum ve açılıyor. Yeni açılan küçük pencereden arkadaşlar bakın burada hemen ayrıntılar diye bir e, şey var, burada bir düğme var. E, düğme diyelim artık buna. Tıklatıyorum arkadaşlar. Ve bilgiler karşımızda arkadaşlar. E, güvenlik sebebiyle e, I P ve M A C adreslerimin e, hepsini sizlerle paylaşamıyorum maalesef. E, bakın arkadaşlar, fiziki adres denilen şey e, bu cihazın M A C adresi. Yine e, I P adresimiz ise I P v dört adresi diye geçiyor arkadaşlar. Burası da I P adresimiz oluyor. Bu birinci yöntemimizde arkadaşlar. Bunları hemen kapatıyorum. Bir diğer yöntem de arkadaşlar bakın e, masa üstünde ekranımızın en alt tarafındaki araç çubuğunun üzerindeki arama e, bölmesine C M D yazıyoruz. Yani arkadaşlar, yani komut istemi. Burayı sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz arkadaşlar. Çıkan pencereden evet diyoruz. Bakın arka planda hemen komut istemi gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi buraya klavyemizden e, I P Config yazıyoruz arkadaşlar. I P config yazıp Enter tuşuna bastığımızda bakın burada bilgileri tekrardan e, görebiliyorsunuz burada. Arkadaşlar e, burada I P v dört adres diyor. Karşısında yüz doksan iki ile başlayan bizim I P adresimiz oluyor arkadaşlar. Burasını da aynı şekilde güvenlik nedeniyle tüm I P adresini e, gösteremiyorum sizlere. E, bu da bunu da gösterdikten sonra şimdi e, M A C adresimizi nasıl e, öğrenebileceğimizi de göstermek istiyorum. Şimdi kafanız karışmasın diye arkadaşlar ekranı temizlemek istiyorum. C L S yazıyorum. Yani clear screen demek bu. Enter'a basıyorum ve ekran temizleniyor. E, M A C adresi için de buraya get M A C diyorum arkadaşlar. Yani İngilizce'de e, M A C adresini getir demek bu. Evet, bakın burada arkadaşlar e, M A C adresimiz de gözükmüş oldu. Bakın şu sol tarafta üstteki. E, tabi burası burasını da aynı şekilde arkadaşlar e, güvenlik sebebiyle sizlere tam olarak gösteremiyorum. Evet, altı rakam ve harften oluşan e, bu adreste bizim M A C adresimiz. İkinci öğrenme yöntemimiz de arkadaşlar bu şekilde. E, burayı kapatmak istiyorum. E, eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. E, bu haftalık da bizden bu kadar arkadaşlar. E, bir başka e, videoda görüşmek dileğiyle esen kalın.